Esas olarak kurban namazı diye bir namaz yoktur. Bu namazın dini bir gereklilik olduğu inanışı veya kanaati de yanlıştır. Ancak kurban kesme imkanına sahip olmuş kişi Allah'a şükür için iki rekatlık bir namaz kılabilir. Bu namazın kılınışı şöyledir. Önce niyet edilir, sonra tekbir getirilip eller bağlandıktan sonra Subhaneke, Fatiha ve Zamm-ı Suresi okunur. Rükû ve secde yaptıktan sonra ikinci rekata kalkılır. Besmele, Fatiha ve Zamm-ı Sure okunur. Rükû ve secde yaptıktan sonra tahiyyat, salli barik, Rabbena duaları okunduktan sonra sağa ve sola selam verilerek namaz tamamlanmış olur. Allahu Teala keseceğimiz kurbanlarımızı ve kılacağımız namazlarımızı kabul eylesin.